Öncelikle ben kısaca kendimi size tanıtayım. Beni tanımayanlarınız olabilir aranızda. Fazlasıyla meşhur olduk gerçi ama hiç istemediğim bir şey. Benim ismim Serdar, tıp doktoruyum. 1968 Isparta doğumluyum. Ben Ispartalıyım, eşim Vanlı. İkiz kızlarım var. Tek yumurta ikizi. Kızlarımdan birisi de benim gibi doktor, dahiliye ihtisası yapıyor. Diğer kızım da araştırma görevlisi bir üniversitede. Eşim işletme mezunu, eşim Vanlı. Ama ben son 30 yıldır yaklaşık İstanbul'dayım. Babam memurdu, emekli başsavcıdır. Annem öğretmen. Memur oldukları için hep dolaştık. Isparta'da pek kalmadık ama bütün sülalem Isparta kökenli. Ama hepsi de Antalya'ya yerleşmiş vaziyetteler. Babam Antalya başsavcısıyken. Şimdi size biraz bu şeyden de bahsedeceğim. Daha önce bahsettiğim şeyden. Öncelikle detoks zayıflamak demek değildir. Detoks vücudu temizlemek anlamına gelir. Detoksa kimler katılır, katılmalıdır? İlk başta sağlıklı insanlar detoksu senede bir kere yapmalılar. Vücutlarını temizlemeliler. Böylece ömürlerini uzatırlar Allah'ın izniyle. Sağlıklı ve uzun yaşarlar. Detoks böyle bir şey. Arabanın 10.000 bakımı gibidir ama kimse bunun farkında değil Türkiye'de. İşte sizin gibi akıllı insanlar bizi buluyorlar, geliyorlar. Hastalıkları olup onlarla ilgili vücudu yine kendine getirmektir. Üçüncü grup ise aslında en son gruptur ama Türkiye'de en çok revaç gören gruptur. O da kilosu olup kilo vermek isteyenler. Detoks yaparlar. Detoksta kilitler açılır. Doğru bir detoks yapılırsa. Daha sonra zayıflamada sonuç alırlar. Sağlıklı sonuç alırlar. Peki hastalıklar işte fibromiyalji gibi, astım gibi, sedef hastalığı gibi, vitiligo gibi, otoimmün hastalıklar, MS gibi otoimmün hastalıklar, yani vücudun kendi dokusuna karşı savaşçı hücre oluşturduğu hastalıklarda detoks çok önemli yer tutar. Çünkü bu tür hastalıklarda savunma sisteminin kafası karışmıştır ve kendi dokusunu tanımaz, onunla savaşır. Cildiyle savaşırsa sedef, vitiligo ortaya çıkar. Efendime söyleyeyim, bütün kaslarıyla savaşırsa, eklemleriyle savaşırsa fibromiyalji ortaya çıkar. Akciğerleriyle savaşırsa astım ortaya çıkar. Biz otoimmün hastalıklar diyoruz bunlara. Detoks bunda zorunludur. Biz fibromiyalji hastalarının sadece bir haftalık detoksta ağrılarının %50 ile %80 arasında kaybolduğunu, daha sonraki sürece devam ettiklerinde de tamamen iyileştiklerini çok gördük. Görmeye de devam ediyoruz. Detoks hastalıklarla ilgili önemlidir. Tabii ki doktor kontrolünde olmalıdır. Hastalara doktorlar dışında kimse irtibat kurmamalıdır. Yarar yerine zarar verirler. Yarım doktor insanı candan eder. Peki biz nasıl vücuda yardımcı oluyoruz? Vücut öyle yaratılmıştır ki bağırsaklar temizlenirse, flora düzeltilirse, bağırsak florası, karaciğer temizlenir, bağırsak florası düzeltilirse, yanlış söyledim özür dilerim, bağırsakları da tabii temizliyoruz. Eksikler yerine konursa ve savunma sistemi doğal antioksidanlarla desteklenirse vücut kendi kendini tamir edecek şekilde yaratılmıştır. Hastalıklar iyileşir mi? Şu anda kronik hastalıkların tıpta tedavisi yok. Yani şeker hastası ömür boyu şeker hastası, tansiyon hastası ömür boyu tansiyon hastası. Peki böyle mi olmalı? Hayır. Bir hadis-i şerif var, ölüm hariç her derdin devası vardır.
Tıp da neticede bulacak hastalıkların devasını. Biz vücudu destekliyoruz. Bu çok önemlidir. Koruyucu hekimlikle alakalı yaptığımız iş. Burada yaptığımızda bu. Burada tabii şunu da söylemem lazım. 7 gün boyunca uygulamanız gereken önemli detaylardan bahsedeceğim şimdi arkadaşlar. Not alabilirsiniz. İlk aşama, ürün resmini detoks ön başvuru odasına atan katılımcılarımızı yönetici arkadaşlarımız listeye alacaklar. Ürün resmini detoks ön başvuru odasına atan katılımcılarımızı yönetici arkadaşlarımız listeye alıyorlar zaten. Biliyorsunuz. Listede adı olan katılımcılarımızı detoksun başlangıcından bir gün önce detoks ana gruba alacağız. Akşamüstü saat 18'de program bilgilendirme paylaşılacak. Atılan mesajları herkesin görebilmesi için grubu sohbete kapatacağız. Çünkü 100 kişiden fazla kişi var biliyorsunuz şu anda. Grupta program bilgilendirme, ölçüm tablosu, menü, yani ne yiyip içeceksiniz, ürün kullanımı hakkında bilgi, kullanım saatleri, öğün saatleri, doğru yürüyüş nasıl yapılır türü paylaşımlar yapılacak. Detoksun ilk günü grup sohbeti açılacak. Sohbet derken muhabbet etmeyeceksiniz tabii ki. <laughs> Ama siz de mesaj gönderebileceksiniz. Ölçüm tablosunun, menünün, ürün kullanım saatlerinin olduğu paylaşımların çıktısını alın arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Bunlar çok önemli. Ölçüm tablosunun, menünün, yani ne yiyip içeceksiniz, ne zaman yiyip içeceksiniz, ürün kullanım saatlerinin olduğu paylaşımların çıktısını alın ve bir dolabınızın devamlı göreceğiniz yere asın. Buzdolabı olur, dolabınız olur. Devamlı göreceğiniz yerde olsun. Detoksun ilk günü uyandığınızda lavaboya gidiyorsunuz. İhtiyacınızı giderdikten sonra ilk tartımı yapıyorsunuz. Tartımı yaptığınızda tartı resminizi çekiyorsunuz. Görüntüleyecek şekilde, onu görebileceğimiz şekilde aşağıya tutup çekebilirsiniz. Kilonuzu belirliyoruz, tamam mı? Yani ilk kilonuzu o şekilde belirliyoruz. Tartıda çıkan kilonuzu ölçüm tablosunda birinci gün bölümüne yazıyorsunuz. Size verdiğimiz ölçüm tablosunda. Ölçüm tablosunu illa çıktı almak zorunda değilsiniz ama alırsanız iyi olur. Elle de yazabilirsiniz. Göbek çevresi ölçümü çok önemli. Neden? Çünkü insülin direnci diyabet hastalarında falan birçok hastalıkta göbek çevresi riskli, çok riskli, az riskli konumunu belirler. Göbek çevresi hastalıklarla ilgili alakalıdır. Çünkü nasıl alkol bütün kötülüklerin anasıysa, ki hadis-i şeriftir, kilo da bütün hastalıkların anasıdır. Göbek çevresi önemli. Göbek çevresini ölçeceksiniz. Peki nasıl ölçeceksiniz? Çıplak vaziyette, kendiniz çıplakken tam göbeğinizin, göbek deliğinin üzerinden baz alarak doğru ölçümü yapıyorsunuz. Göbeği içine çekmiyorsunuz. Normal haliyle bırakıyorsunuz. Çünkü ölçüm günlerinde hep aynı şekilde ölçeceksiniz. İyiye gidiş var mı yok mu böylece tespit edeceksiniz. Gruba ard arda tartı resmini ve ölçüm tablosunu gönderiyorsunuz. Tartı resmini ve ölçüm tablosunu arka arkaya gönderiyorsunuz ki bunu takip edebilelim. Yani siz de takip edebilin. Resim çekme zorunda değilsiniz ama çekerseniz iyi olur. Sizin için de mahsuru yoksa. Öncesi ve sonrasını görmek hem bizim için hem de sizin için önemli. Yani detokstan öncesi, sonrası, sonra kilo veriyorsanız verme öncesi, sonrası hepimiz için önemli. Resim çeken arkadaşlar tartı resmi, ön boy, yan boy resmi ve ölçüm tablosunu aynı anda gruba atıyorsunuz.
Bu da önemli. Tekrar ediyorum, resim çeken arkadaşlar için. Tartı resmi, ön boy, yan boy resmi, önden ve yandan boy resmi ve ölçüm tablosunu aynı anda gruba atıyorsunuz arka arkaya. Günlük yapılması gerekenleri söylüyorum. Birincisi %100 başarı için menüye ve programa tam uyum bekliyoruz. Menünün dışına asla çıkmayacaksınız. Her gün günde en az 2,5 litre ile en fazla 3,5 litre su içeceksiniz arkadaşlar. Bakın 5 bardak su 1 litreye tekabül eder. Ona göre hesaplarsınız. 5 su bardağı 1 litreye tekabül eder. 2,5 litre ile 3,5 litre. 3,5 litre içebilirseniz süper olur. Ama onu da aşmayın. Fiber kullanıyoruz, lif kullanıyoruz biliyorsunuz. Bu önemli. Bu liflerin tabii anlatıyorum zaten. Onları da izlediniz. Daha sonra yine izleyeceksiniz. Yani hem bağırsak florasını düzeltiyoruz onunla, hem bağırsakta toksinlerin atılmasını sağlıyoruz liflerle. Aynı zamanda da probiyotik görevi görüyor. Yani birçok özelliği var liflerin. Lif almak önemli. Biz fiber kullanıyoruz lif olarak. Çok lif içerdiği için bol su içmeniz gerekiyor. Az su içer ve yürüyüşleri aksatırsanız kabızlık problemi yaşayabilirsiniz. Çünkü lifler kabızlık içinde kullanılır, ishal içinde kullanılır. İshal için niye kullanılır? Lifi içersiniz suyla, fazla su içmezsiniz, o kapatır. Nasıl söyleyeyim? İshalini azaltır. Çünkü çeker oradaki sıvıyı. Ama kabızlık için kullanırsanız lifi içtikten sonra bol su içerseniz o açılır ve bağırsaktaki dolaşımı hızlandırır. Bol su içmek önemlidir o yüzden kabız olmamak açısından. Vücudu forma sokmak, kas kitlenizi artırmak ve vücudunuzdaki toksinin tamamının atılımı için her gün tarif ettiğimiz şekilde yürüyüş yapmanız önemli arkadaşlar. Bu yazımızda belirtiyoruz nasıl yürüyeceğinizi. Bir saat sabah, bir saatte akşam yürüyüş yapıyorsunuz. Günde 2 saat. İlk 15 dakika yağ yakmaz yürüyüş. Ama 15 dakika ısınır vücut. 15 dakikadan sonra her yürüdüğünüz zaman yağ yakar. Devamlı yağ yakarsınız ve bütün vücudundaki toksinleri atarsınız. Yürüyüş esnasında 10 saniye video çekip gruba atıyorsunuz. Bu çok önemli. Hem sizin için hem bütün grup için önemli. Ve biz de sizin yürüdüğünüzü anlıyoruz buradan. Kanıtlamış oluyorsunuz. Sabah ve akşam 10 saniye. 10 saniye yürüyün. Ben olsam 10 saniye değil 20 saniye çekerim. En azından düşüncelerimi de belirtirim. Bugün aslında hiç çıkmak istemiyordum ama menüye uymak için, gruba uymak için çıktım. Çünkü ben hedeflerimde ciddiyim ve başarmak istiyorum. Onun için de denilenleri yapıyorum der. Mesela bugün İstanbul'dayım, ben Almanya'dayım, ben Avusturya'dayım, burası şurası falan gibi grubu motive edici, kendimi de motive edici şeyleri söylerdim. Siz bilirsiniz tabii, konuşmak zorunda değilsiniz. Ama 10 saniye de olsa videoyu çekip yolluyorsunuz. Menüde uyulması gerekenler neler? Aloe vera ve fiber kullanıyoruz biliyorsunuz. Bunları içtikten sonra 20 dakika lifin midede açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. 20 dakika. Tokluk hissi geldiyse kahvaltıyı pas geçebilirsiniz. Yani yapmadan geçebilirsiniz. Tokluk hissi gelmediyse kahvaltıda yazdığımız menüyü uyguluyorsunuz. Aloe vera'da günlük almamız gereken ve vitamin ve minerallerin çoğunu zaten alıyorsunuz. Menüde öğlen içmeniz gereken çorba ve akşam yemeğinde yenmesi gereken pratik, aynı zamanda herkesin evinde olan malzemelerle yapacağınız tarifleri gruba atacağız. Her türlü mevsim sebzesini yemeklerinizde kullanabilirsiniz.
Önemli notları söylüyorum size. 1. Tuz ve pul biber yasak. Tuz ve pul biber, biber değil biber yasak. Pul biber de raf ömrü için katkı maddesi olduğundan ve bilmediğimiz yağlar bulunduğundan kullanmıyoruz. Taze yeşil ya da taze kırmızı acı biber kullanabilirsiniz. Yani taze biber, bildiğiniz taze biber, acı yeşil kırmızı biber kullanabilirsiniz. 7 gün boyunca siyah çay ve kahve yasak. En çok sizi o zorlayacak muhtemelen. Çay yanlış demleme sonucu toksin oluşturduğundan kullanmıyoruz. Engelliyor çünkü kilo vermeyi, toksin atmayı engelliyor. İçilebilecek çayları söyleyeyim. Şekersiz kuşburnu çayı içebilirsiniz. Şekersiz limonlu taze zencefil çayı içilebilir. Grubu takip etmeniz ve toplantılara katılmanız başarı için çok önemli. Ayrıca grupta gereksiz mesaj trafiğini birlikte engelleyeceğiz. Attığımız önemli bilgilendirme mesajlarının okunması ve katılımcıları rahatsız etmemesi açısından sorularınızı toplantılarda ya da özelden direkt sponsorlarınıza soracaksınız arkadaşlar. İlk 2 gün vücuttaki toksinden kaynaklı baş ağrısı muhtemelen bir kısmınızda olacak. Herkeste olmuyor ama bir kısmında oluyor. Bu gayet normal. Bol su ve yürüyüş yaptığınız takdirde baş ağrısı geçer. Buna rağmen geçmezse tansiyonunuzu ölçüyorsunuz. Yüksekse 2 kaşık, 2-3 kaşık ev yoğurduna sarımsak çentip koyuyorsunuz. Sarımsaklı yoğurt yiyorsunuz. Karanlık bir ortamda, sessiz bir ortamda dinleniyorsunuz. Yarım saat sonra tekrar ölçüyorsunuz. Yüksekse mutlaka beni direkt arayabilirsiniz. Hepiniz direkt telefondan arayabilirsiniz. Toplantıda değerlendirme sırasını şu şekilde yapacağız. Haksızlık olmaması açısından. İlk akşam 3. ve 8. gün Microsoft Team toplantımız olacak arkadaşlar. 1. gece, 3. gece, bir de 8. günün gecesi. Değerlendirme sıralamasını da detoksun ilk günü yani cumartesi günü gruba atılan ilk ölçüm tablosunu gönderenden itibaren sıralama yapacağız. Değerlendirmeleri o sırayla alacağız. Yani ilk o şeyleri, değerlendirme şeylerini gönderen kişi sırasıyla alacağız. Çünkü A'dan başlıyoruz, haksızlık oluyor. Z'den başlıyoruz. Yani sizin ciddiyetinize göre sıralamayı da, görüşme sıralamasını ona göre yapacağız. Tartım günleri 1. 3. ve 8. gün olacak. Tekrar ediyorum. 1, 3 ve 8. Bu günler dışında tartım yapmayacaksınız. Engelliyor kilo vermenizi. Nasıl engelliyor bilmiyorum ama engelliyor. Her gün tartılmayacaksınız. Böyle meraktan çatlasanız da tartılmayacaksınız. Size çok önemli bakın. Size her gün bir tane sağlıkla ilgili video gönderisi atacağım. Video sunumu atacağım. Ve onu yürüyüşte dinlersiniz. Belki 2 tane de atarım ama bir tane atmayı planlıyorum. Çok da aşırıya gitmemek lazım. Her gün çok önemli bir sağlıkla ilgili sunumumun videosunu atacağım. Kısacası detoks bittiği zaman Türkiye'de birçok insanın bilgi sahibi olmadığı kadar sağlıkla ilgili doğru bilgiye sahip olacaksınız. Bu çok mu önemli? Hayır, hiçbir önemi yok. Neden? Çünkü bilmek yapmadığınız sürece hiçbir anlam taşımaz. Hayatın sırrı yapmaktır.
Yani herkes detoksun faydalı olduğunu biliyor ama burada siz varsınız. Siz yapansınız. Bilen artı yapan işe yarar. Kısacası ben size sunumlar atacağım. Diyeceğim ki Türkiye'de 100 kişiden birisi kalp damar hastalıklarından ölüyor. Omega 3 kullanın, şu omega 3, şu vasıflarda omega 3 kullanın diyeceğim. Siz bileceksiniz ama omega 3 kullanmayacaksınız. Kalp krizinden öleceksiniz. Bilmenin hiçbir önemi yok. Yapacaksınız. Yapanlar hayatı ellerinde tutarlar. Biz yapıyoruz, siz yapıyorsunuz. O yüzden hayatı elimize tutuyoruz. Bu detoks sizin hayatınızda belki de nadiren kendinizle ilgili yaptığınız nadir şeylerden bir tanesi. Neden? İşte çocuk, kadınlar için özellikle çocuklarınıza bakıyorsunuz, eşinize, evinize, erkekler işleriyle koşturuyor, oraya koşturuyor, buraya koşturuyor. Ama bu detoks bizzat kendiniz için karar verip yaptığınız bir şey. O yüzden buna önem verin. Hepiniz başaracaksınız inşallah. Ayrıca son söyleyeceğim şey, grupta detoks dışında paylaşım yapmayınız arkadaşlar. Öyle cuma mesajları, bayram mesajları, 29 Ekim mesajları, yok efendim işte hikayeler, motivasyon bilmemleri, kesinlikle bu tür şeyler istemiyorum. Ben dindar bir adamım. Beni bir kısmınız tanıyorsunuz, tanımıyorsanız da tanırsınız. Practical bir adamım. Yani inanan ve inandıklarını yapmaya çalışan birisiyim. Farzlara uyup haramlardan da kaçınmaya çalışan birisiyim. Ama lütfen cuma mesajı paylaşmayın ya. Şimdi orada 100 kişi var. 100 kişi cuma mesajı, bir tanesi attı bugün cuma mesajı. Üstelik benim katılımcılarımdan. Öbürü de cevap verdi. Hadi bakalım 100 kişi cevap versin. Ondan sonra bu grubun bir anlamı kalmıyor. Bu grup detoksla ilgili arkadaşlar. Cuma mesajlarıyla ilgili değil. Bunları paylaşacaksanız Facebook ya da Instagram'da kendi sayfalarınızda paylaşın lütfen. Benim anlatacaklarım